Merhaba herkese. Bugün aklınızdaki insana bakacağız arkadaşlar. Genel bir açılım olacak. Kolektif olduğunu unutmayan başlayalım. Kanalıma abone olan ve beğenenlere özel niyet alınmıştır. Onu da söyleyeyim. Ee, bu sıralar aklınızdaki insan maneviyata yönelmiş gözüküyor. Bu özellikle yaşadığımız e, krizler, depremler, hani bir yaz sürecindeyiz ve bu tekrar tekrar devam ediyor. Bizler de üzülüyoruz aslında. Elimizden geldiği kadar yardımda da bulunsak yine de insanı üzüyor. Çünkü çok kötü bir duruma doğru gidiyor arkadaşlar. Ee, ki biz bunları daha öncesinden tahmin etsek bile yine üzülüyoruz. E, aklınızdaki insan da bunları düşündüğü bir evreden geçiyor şu günlerde. Hani özellikle bir duaya yönelmiş, bir dua etmiş, dua okumuş. Hani gerçekten içten e, dualar etmiş. E, şöyle olsun, böyle olsun gibi biraz yalnız kaldığı bir süreçten geçmiş. Kafasını toparlamaya çalışıyor ama e, onda bir maneviyata yönelme durumu görüyorum. Daha çok böyle sezgileri, duyguları açık ve iç sesine yoğunlaşmış, maneviyata yönelmiş ve kendisini dinlenmeye almış. Böyle hani e, düşünüyor. Bu insan maneviyattan biraz uzaktı ama maneviyata dair inancı yükselmiş bu durumlardan ötürü diye düşünüyorum. O yüzden bir anlam arayışı durumda. Hani ben de bu hayat içerisindeyim, neredeyim, nereye gidiyorum, hayatım neden böyle oluyor, neden bunları yaşıyorum gibi durumlar içerisinde istekleri, dilekleri var. Bunlar için de niyetlerde bulunuyor. Sizi düşündüğü zamanda da diyor ki ben onu gerçekten çok kırdım, çok kalbini acıttım, mutsuz hissettim. Yine de bana içinde bir merhamet olsun. Hani ben ona bunları bilerek yapmadım, yapmak istemedim. Ama e, ben de yanlış bir insan olmuşum. Hayat beni o noktaya getirmiş. Kim hata yapmak ister ki? Kim yanlış biri olmak ister? Ama ben kendimde bile değilken, kendimden bile umudum yokken kime umut verebilirdim ki? Kim için ne için yapabilirdim? O hep yapmadıklarıma kızdı diyor sizin için. Yani bunu şöyle algılayın, o öyle düşünüyor. Mesela ondan samimiyet beklediniz, vermedi. İşte söz tutsun istediniz, tutmadı. Bir ilişki istediniz, yapmadı gibi. İşte o da sorunun kendinde olduğunu, sizin bir hatanızın olmadığını farkında. Ama e, çok yorulmuş. Böyle hani bir noktaya gelirsiniz ya, E, herkesin iyi olduğu bir yer vardır ama artık iyi olmaktan çıkarsınız. Hani artık ben de kimseye bu şekilde davranmayacağım dersiniz. Sizin sadece bu düşünceler içerisinde karşılaşmanızda bir yanlışlık olmuş. Çünkü hani bu insan önceden böyle bir karakterde değilmiş. Bir yanı hala değil de duygusal konularda bir insana aşık olmakta, sevmekte e, çok güçlük çekiyor. Çünkü içinde çok fazla hazmedemediği şeyler var. Hüzünleniyor, mutsuz oluyor, hayatındaki gidişattan memnun değil. Ailesiyle alakalı sorunları var, geçmişten getirdiği sorunlar var. Zaten onları içinde hazmedemiyor. Onlara karşı bir öfkesi var. Bazen uzaklaşmak istiyor. Her şeyden uzaklaşmak. Hani bu düşünceleri çok böyle bazen intihar düşüncelerine dair bile gitmiş. E, bazen de kaçmak istemiş, her şeyden uzaklaşmak istemiş ama bir yönden de yapamıyor. Hani aile konuları biraz sıkıntıdır. Atsan atamazsın, satsan satamazsın gibi ve dışarıdan insanlar seni algılamazlar, anlamazlar. E, hani her şeyin yerinde, daha ne istiyorsun, ne sorunun olabilir gibi düşünceler olduğunda karşımızdaki insanlar daha fazla zedelenir. E, daha fazla bir öfke durumu çalıştırır. Aklınızdaki insan da öyle. Ee, yaşadığı hayattan memnun değil. Sizinle alakalı çok ikilemde kalıyor ve karar veremiyor. Net olmadığı için size de dengesiz davranıyor. Çünkü kalbi size gelmek isterken, konuşmak isterken mantığı uzaklaşmak istiyor. O yüzden karar vermekte zorlandığını ama kendimi çıkmazda his, hissediyorum, buradan kurtulmam gerekiyor diye düşündüğünü ama hiçbir şey yapamadığını hissediyorum karşı tarafın. Siz de artık net olmasını istiyorsunuz ya da ben diyorsunuz net ve keskin olacağım, bir karar alacağım, hayatımı o şekilde şekillendireceğim. Yarın ne olacağı belli değil. Ben bu anda ne yaşadıysam o kar gibi düşünüyorum ya da hayatımda gerçekten mutlu olmak istiyorum. Evet, sana çok fazla taviz verdim. Seni anlamaya çalıştım. Yeri geldi sorunlarında da sana destek olmaya çalıştım ya da olurdum. Olmak isteyen bir insanım ama sen bu tavrınla, bu hareketlerinle benim sabrımı sonuna getirdin diyorsunuz. Karşı taraf e, olgun bir karakter olabilir. Yani geleneksel olabilir. Olgundan kastım yaş olarak diyorum. Ee, ya da hani bazı insanlar vardır, genç bile olsa ruhu çok çökmüştür ya. İşte hep böyle bir mantık çalıştırır, stabil olur, eğlenmeyi bilmez, gülmeyi bilmez, yaşamayı bilmez gibi. Ee, şimdi bu insanın çevresindeki özellikle baba figürü olabilir, aile durumları olabilir. Bunların sözünü dinlediğini düşünüyorum ya da Bunları düşünüyor. Çevresindeki insanlardan fikir alıyor. Hani benim hayatım ne olsun, geleceğim nasıl gitsin, nasıl gidebilmeli gibi. Hem de gelenekleri biraz düşünen bir insan. Yani biz aynı uyabilir miyiz? Aynı ortamda yaşayabilir miyiz? Benim yapıma, aile ortamıma uyan bir insan mı gibi. Bazı noktalarda uymuyorsunuz arkadaşlar. Uymadığınız için de bu bunları biraz düşünüyor. O yüzden olgunca bir karar vermem lazım diyor. İkimiz için de en hayırlısı olabilmeli diyor. Ve gerçekten bir karmaşanın içinde gibi. Hep aynı yerde dönüyor dolaşıyor, bir yere çıkamıyor. Hani labirent gibi düşünün. Çıkış noktasını bulamıyor bu insan ve bu düşünceleri hala devam ediyor. Size karşı çok çaresiz bir noktada. Çözüm yolu bulamıyor. Siz de artık umudunuzu yitirmişsiniz. Hani bir baygınlık geçireceğim der gibisiniz. Çünkü bir umut ışığı ondan göremiyorsunuz. Size gelse konuşsa bile istediğiniz gibi olmuyor. Yani diyorsunuz ki bir insanı mutlu etmek çok mu zor? Ben küçük bir sözünle, yanımda olduğunu hissettiğim tek bir anınla mutlu olabilirdim. Ama sen e, her şeyi çok zormuş gibi gördün. Sanki benim duygularım senin için önemsiz. Hep bizi düşünmedin diyorsunuz. Aslında sizin kırgınlığınız bu yönden. Çünkü başka her şeyi düşünüp öneme alıyorken belki siz de yarın olmayacaksınız, olamayacaksınız. Ama neden onun için önemli değil? Neden bu ilişkideki gidişata bir bakıp da dur demedi gibi gerçekten çok öfke var bu insana karşı içinizde ve hani bunlar geçmiyor gibi. Karşı taraf şu anda dayanmaya çalışıyor. Eli telefona çok gidiyor, aramamaya çalışıyor, bekletmeye çalışıyor. Çünkü e, bu süreçte size gelse bile kalbinizi kırar, doğru davranamaz gibi düşündüğü için beklemede kalıyor. E, dayanmaya çalışıyor gibi. Bu aralar bir yere gidiyor arkadaşlar. Ya da önümüzdeki süreçlerde gittiğini göreceksiniz. Bir seyahat olabilir, vakit geçirmek adına bir yerler olabilir. Ama yine de diyor ki ben hayatımdan değil de senin yanında olmayı isterdim gibi bir düşüncesi var. Bakın sorun ne biliyor musunuz? Bu insanda istek var, duygu var, düşünce var ama her şey kabullenmiş gibi. Yani bu benim kaderim, kaderimi kabullendim der gibi bir yapısı var. Hiçbir şekilde bunun için mücadele etmeyen bir insan, olduğu gibi kabullenen bir insan, acı çekmeye razı bir yapısı var gibi. Burası beni çok geriyor. Ha çünkü hayatta her şey başınıza gelebilir. Her şeyi yaşayabilirsiniz ve inanın gerçekten dibi gören her insan bu şekilde olmaz, olamaz. Çünkü hayatını kaldırmak zorunda olduğunu kendi bilir. Ama bu vazgeçişler, boş vermişlikler, aman hayatım geçiyor bitiyor gibi tavırlar, bunlar e, daha o zorluğu görmeyen bir insan içindir diye düşünüyorum bence.
Ee, biraz da şey yapıyor. Kendini üstün tutmak istiyor. Aranızda bir gurur var. İşte gururumu ayaklar altına sermeyeyim diyor. Ama sizi merak ediyor. Hayatınız nasıl gidiyor, nasılsınız gibi. O yüzden sizi takip ediyor, araştırıyor. Bir şekilde ama hedefi, yönü size doğru arkadaşlar. Bugün e, bu insan size gelmenin yollarını arıyor bir şekilde. Ama bahanelerle, sıkıntı orada ve hayal kırıklığına uğratmış sizi. Ve bir süre daha uğratmaya devam edecek gibi. E, sabırlı olun çünkü öfkelenseniz bile boşa yani, anladınız mı? Bu insan der ki yani şimdi kızsın, ertesi gün öfkesi geçer gibi. O yüzden kendi kendinizi yormanıza hiç gerek yok. E, size karşı pişmanlıkları var. E, içinde pişman ama bunu söylerken bile gurur meselesi yaptığı için söyleyemiyor. E, hayalleri var. Sizinle alakalı kurduğu hayaller var. Ama bir yönden de korkuyor. Çünkü hep oradaymışsınız, evet, ama e, ya siz de gidersiniz, hayatınıza bakarsınız bu süreçte gibi içinde bir tedirginlik var. Ya siz bu insanı seçim yapmak zorunda bırakıyorsunuz. Hani kendi hayatıyla sizi aynı anda yaşayamayacağını düşündüğü için. Bu kişiden kişiye göre değişir. Mesela bazılarınız der ki ben senin bu kadar dışa dönük, flörtöz, başıboş olmanı istemiyorum gibi. Mesela biz tercihtir bu. Bazılarınız der ki hayatında biri var, bu insan olmasın. Ha, sonuçta bir gün illaki olmayacak. Bazılarınız der ki sen ilişki yaşamak istemiyorsun ama ben yaşamak istiyorum gibi. Bunların hepsi bir seçimdir, tercihtir. Hayatında ekstra bir yol açmaktır. Hayatını değiştirmektir. Kişiden kişiye göre bu tercih değişse de bu insan e, burada tıkanıyor. Yani bu insana göre istiyor ki benim hayatım şu anda iyi değil, zaten mutsuzum. Sen bir şekilde benim hayatımda ol. Ben sana geldiğim zaman her zaman kapıyı aç, bana takma. Hayatımı o kadar düşünme. Bir gün ben kendimi toparladığımda, kafamı düzelttiğimde seninle ciddi bir ilişki yaşarız, gideriz gibi. Ama sen bu zaman dilimlerinde benim üzerime geldiğin için, benden bir şey beklediğin için, beni daralttığın için ben de sana gelemiyorum. Çünkü bana o yolu açmıyorsun. Rest çekiyorsun, tavır yapıyorsun. Ee, ben sana geleceğim varsa bile gelmiyorum diyor. Burada bir problem var. Bu insanın özellikle isminde B harfi, N harfi, D harfi, H harfi ve G harfi olabilir arkadaşlar. Burç olarak balık, terazi, oğlak, boğa ve ikizler burcu e, olabilir diye düşünüyorum. Tabii bunlar kolektif olduğu için oraya çok takılmayın arkadaşlar. Özel danışmanlıklar için ulaşabilirsiniz Instagram adresimden. Yoğunluk var. O yüzden beklemede kalırsanız size geri dönüşler mutlaka olacaktır. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.